Değerli Cemre Emlak takipçileri, hepinize yeni bir videoyla merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Akçay, Akçay'ın tam merkezinde 4+1, 3 katlı bir binanın çekimini yapacağız. Şimdi burası site içerisinde oldukça güzel bir site. Bir tarafımız Kaz Dağları, bir tarafımız Ege Denizi. İkisinin arasında konuşlanmış harika bir yer. Şimdi burada toplamda 1, 2, 3, 4, 5 blok olması lazım. Tam olarak hatırlamıyorum ama ya 5 ya da 6 bloktan oluşan bir site burası. Bunun altı komple kapalı otoparkı. Daireler geniş, kaliteli malzemeler kullanılmış ve gayet şık daireler. Yine ön tarafında bir süs havuzu dediğimiz bir havuz var. Yine yeşil alanı oldukça bol bir proje burası. Değerli takipçilerimiz, şimdi sizlere burayı detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şu an çekeceğimiz daire 3 katlı binanın giriş katı. Ön cepheye bakan bir daire ve onun dışında 4+1, nereden baksanız 140-150 metrekare civarında bir daire. Şimdi burayı detaylı bir şekilde sizlere göstermeye çalışacağım. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet değerli takipçilerimiz, şöyle detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Evet, şöyle içeriye bir giriş yapalım. Kapımızı kapatalım. Şöyle bakın. Gayet şık, düzgün bir çelik kapı. Yine tavan yükseklikleri normal dairelerden daha fazla yapılmış. Bakın şu şekilde normalde yapılan dairelerden bir 20-30 santim daha yüksek bir bina diyebilirim sizlere. Hemen girişte şöyle çift kapaklı beyaz tonlarda yapılmış bir vestiyerimiz var. Yine kapaklarımız sürgülü. Şöyle göstermeye çalışayım size. Şu şekilde.
Yine şöyle karşıda bir sehpa, sehpanın üstünde yapılmış bir aynalığımız var. Yine burada gördüğünüz gibi görüntülü konuşma sistemleri yapılmış durumda. Hemen kapının üstünde bir gergi tavanımız mevcut durumda. Şöyle devam edelim. Burası 4+1, dediğim gibi oldukça kullanışlı bir daire. Akçay'ın tam merkezinde burası. Şu an elimizde zaten bir tane 4+1 dairemiz var. Bakın burası salon. Şöyle bakın detaylı bir şekilde göstermeye çalışayım. Yine tavanlarda LED sistemleri. Şu şekilde oldukça geniş, kullanışlı bir balkon var. Birazdan balkonu sizlere göstereceğim. Yine zemine baktığınızda kahverengi tonlarında bir parke kullanılmış. Yine merkezi uydu sistemleri var. Onun dışında klima malzemeleri, klimaların boruları hazırlanmış ve bırakılmış durumda. Kullanılan kapılar tamamen beyaz kullanılmış. Şu şekilde. Şöyle devam edelim. Mutfağa geçelim buradan. Daha sonra odaları göstereyim sizlere. Bakın burası mutfağımız. Yine mutfakta da LED sistemleri yapılmış. Şöyle bakın. Yukarıya baktığınızda LED'ler yapılmış ve mutfak dolapları gerçekten geniş ve kullanışlı büyük bir mutfak. Yani yazlık bölgelerde böyle çok büyük mutfakları bulamıyoruz. Baktığınız zaman şöyle gerçekten güzel tasarlanmış. Yine ankastre setleri takım olarak takılmış durumda. Yine mutfak tezgahın arasına çift kapaklı bir cam takılmış. Gayet de güzel olmuş diyebilirim. Yine kullanılan malzemeleri görüyorsunuz. Yine bu tarafta da şu şekilde gördüğünüz gibi TV ünitesi var. Yine burada ankastre fırınımız var. Ayrıyetten burada da bir dolabımız var. Şöyle size balkonu göstereyim. Balkona çıkalım şöyle bir. Bakın oldukça kullanışlı bir balkonumuz var. Şöyle tamamen size göstermeye çalışayım. Bakın balkonumuz yine oldukça büyük ve kullanışlı bir balkonumuz var diyebilirim. Şu an buraya taşınmaya başladılar. Oturanlar var. Burası zaten hazır. Artık çok ufak tefek eksikleri var dairenin. Onlar da yapılacak. Bakın yangın alarmlarına kadar hepsi yapılmış durumda. Şöyle devam edelim.
Bakın burada bir tane yine çocuk odası var. İster misafir odası yapın, ister çocuk odası yapın. Şu şekilde bir odamız var. Yine duvarın boya renkleri ankasit gri tonlarında yapılmış. Bakın burada bir odamız var. Şöyle buraya da göstereyim. Yine camlarda otomatik panjur sistemleri hepsinde var. Yine her odada TV ünitesi yapılmış. Yine burada diğer odamız. Burada gayet şık, güzel bir banyomuz var. Bakın normalde banyo kısmı burası. Şöyle kapıyı çekeyim. Burada şu şekilde yine gördüğünüz gibi dolaplarımız var. Siyah tonlarında granit kullanılmış. Yine boydan boya bir aynamız var burada. Yine gömme rezerve yapılmış. Yine duş yeri bakın hemen şuradan geçtiğiniz zaman duş yeri de burada banyonun içinde ayrı bir bölümde kullanılmış. <clears throat> Devam edelim. Şöyle devam edelim. Burası da yatak odası. Yine yatak odasının içerisinde şurada bir ebeveyn banyomuz var. Yine yatak odası şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi bir yatak odası var. Evet, dediğim gibi bunun komple altı tamamen otopark. Çok büyük bir otopark var altında. Akçay'ın tam merkezinde, alışveriş merkezlerine yakın, marketlere yakın, denize yürüme mesafesinde, ana yola yakın konumda. Yani <clears throat> Akçay'ın tam merkezinde yaşamak isteyenler bu daireyi tercih edebilirler. 4+1 140-150 metre civarlarında bir daire. Elimizde şu an bir tane var. Bakalım bu da kime nasip olacak? Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum.